Evet, herkese yeni bir Conan Exiles öğretici videolar bölümünden tekrar merhaba. Bugünkü bölümümüzde ichor yani zehir ve e, yağ, balık yağı nasıl temin edebiliriz? Ne işimize yarayacak bunlar? Bununla ilgili bilgiler vereceğim. E, ve bununla beraber e, balık tuzağı yapmayı da e, göstereceğim size. Çünkü tamamen birbiriyle e, bağlantılı konular. Yani balık tuzağı yapıp balık yakalıyorsunuz ve bununla da ilgili e, craft yani e, farm malzemeleri üretiyorsunuz. Balıktan temin edeceğiniz şeyler var. E, hemen bununla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle e, balık tuzağı nasıl yapıyorsunuz? Hemen arama kısmına trap yazdığımızda, pardon, trap yazdığımızda e, Fisher'ı açmanız gerekiyor. Level on yedide açılıyor bu. E, ve bunu açtıktan sonra e, hemen inventory kısmınızın crafting bölümüne düşüyor. Yani craftlayacağınız itemlerin olduğu yere düşüyor. Hemen e, bulalım. Evet, bulduk. Fish trap. E, istediği malzemeler on tane branch, beş tane twine. Yani on tane dal parçası, beş tane de ip istiyor. Bir tane craftlamanız için. E, siz tabi üç dört tane craftlarsınız. Çünkü e, gerekiyor fazla fazla. Ve diğer bir tuzağımız da Shellfish Trap. Bu da yuvarlak e, olan modeli. Ve bu da dört tane Shaped Wood, beş tane de twine yani ip istiyor. Dolayısıyla bunlardan e, craftlamak oldukça basit. E, aralarındaki farkı söyleyeceğim size. İki çeşit balık tuzağı var. E, bununla ilgili hemen şimdi e, bilgilendireceğim sizi. Hemen balık tuzağımızın olduğu yere doğru gidiyorum. E, benim base'ime yakın olduğu için burası, ben bu e, su kaynağını tercih ettim. Siz de e, map'ın belli yerlerinde su kaynakları oldukça fazla. E, su kaynağına yakın bir yere yaparsanız base'inizi, e, yani en azından bu kadar bir mesafe olursa, e, bunun gibi e, şeylerde zorlanmıyorsunuz. E, fakat benim buraya girmem için bir maske takmam gerekiyor. Çünkü içeride zehirli bir gaz var. E, Nexurus diye bir gaz. Ve e, sizi öldürebiliyor bu gaz. E, şu an mesela çok az H P gidiyor bende. Canım çok az gidiyor ama biraz sonra bu çok hızlanacak ve önüne geçemeyeceğim, durduramayacağım ve beni öldürüyor. Dolayısıyla buraya e, yakın bir base yaptığınızı düşünürsek buraya nasıl gireriz? Buraya girmek için hemen field kısmına Sand yazıyoruz. E, şu maskeyi temin etmeniz gerekiyor. Sandstorm Mask, yani kum fırtınası maskesi. Bu sizi hem e, oyunun içinde belirli aralıklarla random kum fırtınası çıkıyor. Hem de bunun gibi zehirli yerlere girdiğinizde gaz çıkaran e, bu maskeyi takmanızda fayda var. Çünkü tamamen sizi koruyor. Şimdi bende farklı bir versiyonu var. Ee, ama ikisinin de işlevi aynı. Siz diğerini kullanabilirsiniz. Ee, bunu çıkartmak biraz zor çünkü oyunda. Rare bir item.
Hemen balık tuzaklarımın olduğu yere geldim ee, ve gördüğünüz gibi bayağı bir balık yakalamışım. Ee, şimdi aradaki farkı söyleyeceğim size. Burada üç çeşit balık var gördüğünüz gibi. Exotic fish, Savory fish ve Unappetising fish diye bir balık. Buradaki en önemli balık bu aslında. Çünkü bize ichor verecek olan bu. Yani diğerlerinin yağından faydalan-, faydalanabiliyorsunuz. Ee, ve mavinin de yağında faydalanabiliyorsunuz ama e, mavinin bir yandan e, verdiği şey ichor arkadaşlar. Hemen şunların hepsini üzerimize alalım. Hemen bu arada e, shellfish'i de göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada da yengeç, istakoz ve karides yakalayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da işimize yarayacak olan tamamen bu karides. Karidesleri de alıyoruz yanımıza. Hemen kamp ateşimizin yanına gidiyoruz. Hemen size olayı gösteriyorum. Şimdi mavi balık attım elli tane. Play tuşuna bastım ve şu an elli tane balık pişiriyor ve elli tane de ichor verecek bana. Yani birebir ichor veriyor. Ee, böylelikle de ichor'u, yani zehiri böyle kasmış oluyorsunuz. Şunları hemen üstümüze alalım. Şimdi karides atıyorum. elli tane karides attım. Bu da gördüğünüz gibi şu an devam ediyor. Ee, ve bu da birebir ichor veriyor. Yani buradaki mantık şu. Aslında karidesleri ichor için kullanabilirsiniz. Mavi balıkları da yağ üretmek için. Tabi arada mavi balık ichor için de kullanabiliyorsunuz. Çünkü birebir verdiği için, e, işinize yarıyor. Ve hemen böyle bir makine, pres makinesi yapmanız gerekiyor. Fuel press. Bunu da yine hemen crafting bölümünde arama motoruna fuel yazdığımızda, hatta press yazalım. Fuel'den çıkmadı. Evet, e, fuel press. Bu da level yirmi sekizde açılıyor. Bu makineyi de craftladıktan sonra, e, işte evinize, base'inize ya da bunun, e, trapların yanına bir yere de atabilirsiniz. Attığınızda gördüğünüz gibi ben daha önce burada farmlamıştım yağ. Şimdi, e, örnek veriyorum, mavi balıktan attım elli tane. Gördüğünüz gibi direkt birebir, yani elli tane yağ veriyor bana. Bunu geri aldım. E, diğer balıklardan attım. Gördüğünüz gibi on tane vermeye başladı. Yani, e, mavi balık burada, e, çok kaliteli bir balık anlamına geliyor. O yüzden yağ olayını tamamen böyle yapabiliyorsunuz. Oldukça basit. Hemen burayı dolduralım. Gerekirse bu makineden iki tane de yapabilirsiniz. Fazla balık tuzağınız varsa. Bu daha çok, e, şey yapacağınız anlamına gelir. Yani farm yapacağınız anlamına gelir. Dolayısıyla bu şekilde, e, yağ ve, e, ichor rahatlıkla farmlayabiliyorsunuz fazla fazla.
Yani durum oldukça basit. Hemen şu karidesleri de atalım. Ve böylelikle de ichor ve e, yağ olayını bu şekilde rahatlıkla çözüyorsunuz. E, daha sonraki e, bölümlerde yağ ve e, ichor'un ne işe yaradığını gösteririm size. E, bu çok fazla e, malzemede, yani craftlamada kullanılıyor. İkisi de. İkisi de çok değerli. O yüzden bol bol farmlarsınız e, ve sıkıntı çekmezsiniz. Dolayısıyla e, oyunda da tecrübe edinmiş oluyorsunuz bu konuyla ilgili. Ee, bu bölümümüzden bu kadar. Bir sonraki öğretici videolar bölümümüzde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.